Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Türkiye'nin sevilen isimlerinden olan İbrahim Çelikkol'la Birce Akalay'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Ben de bu fotoğrafları sizler için video halinde sunuyorum. İbrahim Çelikkol ile Birce Akalay hakkında yeni fotoğrafları ve bilgileri elde etmek için kanalıma abone olmayı, bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.